İstanbul'da bugün Alman kurtları podyuma çıktı. En iyi seçilebilmek için kıyasıya yarıştı. O yarışmadan elde edilen gelir de Çekmeköy'deki barınağa aktarılacak.
Duruşları, koşuşları, hatta saldırışları bile farklı. Çünkü onlar eğitimli Alman çoban köpekleri. Alemdağ Stadyumunda Çekmeköy Belediyesi öncülüğünde iki bin on bir İstanbul Irk Standartları Yarışması'nın dördüncüsü düzenlendi.
Kıbrıs'tan katılıyoruz biz bu yarışmaya. Evet, köpeğimiz birinci oldu. Köpeğimiz dünya şampiyonu e, Vegas'ın kızı.
Alman kurtları sırasıyla podyuma çıkıp kendilerini hakemlere beğendirmeye çalışıyorlar. Henüz sırası gelmeyen köpekler ise podyum dışında sıralarının gelmesini bekliyorlar.
Yarışmaya arkadaşlarıyla gelenler kıyasıya bir rekabet içine girdiler.
Ben birinci hedefliyorum bu köpekte. Yani iyi bir köpek, çok iyi, iyi bir anatomiye sahip, çok doğru bir boya sahip köpek. Ee, çok doğru kafa, boyun, göğüs.
Doğrudur. Kendisine doğru göre iddialıdır. Ben de kendim için iddialıyım. Ama tabii ki her şey meydanda belli olur. Gider.
Siz de hodri meydan diyorsunuz.
Aynen.
Vallahi yani biz öylesine geldik. Tamamen evimizin bahçesinde sevdiğimizden dolayı besliyoruz zaten köpeğimizi. Yani geldik öyle bir pazar gününü güzel bir şekilde geçirelim.
Köpekler hünerlerini göstermeden önce antrenman yaptılar.
Köpekler çok eğitimliler, verdiğiniz bir komutan olur. Köpekler çok eğitimliler, verdiğiniz bir komutu anında yerine getirebiliyorlar. Biz de şimdi topu atacağız ve Urana'nın getirmesini bekleyeceğiz.
Sahne şovlarından sonra saldırı bölümüne geçildi. Yarışma sonunda kategorilerinde birinci olanlar kupa ve mamalarla ödüllendirildi. Yarışmanın gelirleri ise Çekmeköy Belediyesi Hayvan Bakım Evi'ne verildi.
Bizim sokak e, köpeklerle yaptığımız barınağa gelirler noktasında işte mamadır, gıdadır bu noktada yardımcı olmak adına hem de böyle e, bir dikkat çekmek adına bu işin içinde olduk.